Hava sıcaklığı aynı olan K, L, M ve N şehirlerine aynı anda ölçülen açık hava basıncı grafikleri verilmiştir. Diğer etkenler sabit tutulup sadece açık hava basıncı ile deniz seviyesine yakınlık düşünüldüğünde şehirlerle ilgili aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir? Açık hava basıncına bakarak deniz seviyesine göre mesafelerini bulalım. Açık hava basıncı en çok olan M, demek ki deniz seviyesine şöyle denizse bu en yakın olan M'dir. Ondan sonra gelen K'dir. Sonra L'dir. En yukarıda da N vardır. Bakalım A deniz seviyesinden en yüksekte M vardır diyor. Hayır. Niğde'nin N'si vardır. Eledik. B L K'ye göre deniz seviyesine daha yakındır. Hayır. K daha yakın. Eledik. C birim alana düşen tanecik sayısı en az olan N'dir? Yukarılara tıktıkça tanecik sayıları tanecikler birbirinden uzaklaşır ve birim alana düşen tanecik sayısı az olur. Bu durumda doğru cevap C seçeneği. Deniz seviyesine yakınlık bakımından yüksekten aşağı doğru N, K, L, M'dir. Hayır, burada K ile L'nin yerinin değişik olması lazım. Bunu da eledik. Doğru seçeneğimiz C seçeneği. Bir yüzeyi kapalı homojen bir sıvı ile dolu kabın S yüzey alanından F kuvveti uygulanıyor. PF kuvvet etkisiyle oluşan basınç olarak sıvının uyguladığı basınç ise PF olmadan kap içindeki sıvının bulunulan noktaya uyguladığı basınç olarak ifade ediliyor. K cismi hareket etmeye başladığında F kuvvetinin de uygulanmaya başlandığı düşünülürse belirtilen yönlerde K cismi üzerine etki eden basınçlardaki değişimler için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Şimdi bir yüzeyi kapalı. Bunun anlamı şu, buradan bastırdığımız zaman buradan yukarı çıkmıyor. Ama buradan bastırdığımız zaman F1 ile burada bir sıvı basıncı oluşuyor. Bunun adı da PF'ymiş. Bunun dışında bir de bu cisme üzerindeki sıvıdan dolayı, yani şurada bahsedilen sıvının uyguladığı basınç kuvveti ise PF olmadan kap içindeki sıvının bulunulan noktaya uyguladığı basınç. Bir de bu basınç var. İkisini soruyor. Hangi yönlere gittiği zaman nasıl değişir? Mesela A'da inceleyelim. Bir yönünde PF artarken sıvının uyguladığı basınç değişmez diyor. Şimdi PF hangi noktaya giderse gitsin, yani 1'e 2'ye 3'e 4'e değişmez. PF değişmez diyelim. Bunun sebebi Pascal prensibidir. Pascal prensibinde burada F1 kuvvetiyle oluşturulan kuvvet etkisiyle bir basınç oluşturuluyor. Her noktaya aynı şekilde iletiliyor. O yüzden nereye giderse gitsin PF değişmez olması gerekiyor.
Ama bir yönünde gittiğinde PF'nin arttığı söylüyor. Demek ki yanlış. Sıvının uyguladığı basınç değişmez diyor. Bu doğru. Niye? Yatayda gittiği için üstündeki miktar değişmeyecek. Buna göre incelersek iki yönde PF ve sıvının basınç artar demiş. PF dediğim gibi sabit. 3 yönde PF azalırken sıvının uyguladığı basınç değişmez. PF azalmıyor, sabit. 4 yönünde PF değişmezken evet yukarı doğru gidiyor. Sıvının uyguladığı basınç azalır. Niye? Üzerindeki sıvı miktarı azalıyor. Demek ki doğru cevabımız D seçeneği. Bir öğrenci basınç konusundaki ödevi için aşağıdaki düzeneği oluşturmuştur. Düzenekte şişenin ağzı kapatılınca aynı delikte açılan özdeş deliklerden su akmazken şişenin ağzı açılınca her delikten aynı hızda su fışkırdığı görünmektedir. Bu nedenden yola çıkarak öğrencinin ulaştığı aşağıdaki sonuçlardan hangisi doğrudur? A. Sıvı basıncı derinliğe bağlıdır ve derinlik arttıkça artar. Burada zaten aynı derinlikte olduğu deliklerin söyleniyor. Bu ifade doğrudur ama burada derinlikler aynı seviyede olduğu için doğru değildir. Ve şişe içindeki toplam basınç etkinliğin her anında eşit büyüklükte. Kapak açıldığı zaman buraya ekstradan sıvının yüksekliğinin oluşturduğu basınç dışında bir de açık hava basıncı etki edecek. Ama kapak kapatınca bu etmeyecek ve bu basınç etki etmeyecek. Demek ki her anında eşit büyüklükte değil. C. Şişe içindeki sıvı bulunduğu şişenin her yerine eşit büyüklükte basınç uygular. Bu doğru değil tabii ki. Çünkü derinliğe bağlı olarak bu değişecek. Bunu da eledik. D. Su akışının gerçekleşmesi şişe içinde oluşan basıncın açık hava basıncını yenmesiyle gerçekleşmektedir. Bu ifade doğrudur. Çünkü şişe aynı zamanda açıkken hem üstten hem de bu deliklerden açık hava basıncı etki ediyor. Bu açık hava basıncını yendiğimiz zaman suyu akıtıyoruz. Kapalıyken de aynı şekilde yenemediğimiz zaman su akışı duruyor. O yüzden doğru ifade budur. D seçeneği. Termos kapaklarında küçük bir hava deliği bulunur. Bu hava deliğinin amacı içeceğimizi içerken etrafa sıçramasını önlemek ve kolay akışını sağlamaktır. Termos bardağındaki deliklerin içeceğimizin sıçramamasını ve kolay akışını sağlamasının nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Bakalım. A. Açık hava basıncı ile bardak içi gaz basıncını arttırıp sıvı basıncını azaltmak. Bardağın içine zaten gaz basıncı yani açık hava basıncı giriyor. Açık hava basıncı giriyor ama burada sadece açık hava basıncı girdiği için bu şekilde sıvının akışı zor. Ama eğer burada da açık hava basıncı girmesi için bir delik oluşursa buradaki açık hava basıncı biz bu deliği çıkması için kullanırken aynı şekilde bardağın içine dolacak ve sıvının üstüne etki ederek bu delikten sıvının çıkmasını kolaylaştıracak. Bakalım, bu yüzden bu ifademiz doğru değil. B'ye bakalım. Açık hava basıncı ile bardak içi toplam basıncın dengelenmesi. Evet, yani şöyle düşünürsek Şuradan açık hava basıncı etki ediyor. Buradan da etki ettiği zaman bu denge sağlanıyor. Yani ikisinden de ettiği zaman sanki açık hava basıncı yok. Biz sadece sıvının basıncından faydalanarak sıvının akmasını sağlıyoruz gibi bir durum oluşuyor. O yüzden doğru cevap B'dir. C'de bardak içi sıvı ve gaz basıncı. Dediğim gibi zaten bardağın içine açık hava basıncı etki ediyor. Bir delik var. Bardak içi gaz ve sıvı basıncını azaltmak de değil. Doğru seçeneğimiz B'dir. Açık hava basıncının etkileriyle ilgili bir deney yapılıyor. Deneyde şişenin açık ucuna konan haşlanmış ve kabuğu soyulmuş yumurta şişenin içine giremiyor. Ancak yapılan işlemler ile yumurta şişeye girebiliyor. Bu deneyle ilgili olarak yorumlarından hangileri doğrudur? 1. 5. aşamada şişe içinde gaz basıncı sıfırdır. 5. aşamaya bakalım. Burada yanma ile oluşan gaz dışarıya çıkmaya başlar diyor. Burada şişe içindeki gaz basıncı sıfır diyor. Hayır, gaz basıncı sıfır olmaz ama buradaki gaz basıncı anlaşılan azalmış. Çünkü yanma ile oluşan gaz dışarı çıkmaya başlıyor diyor. İçindeki gaz çıktığı için buradaki basınç azalmış. Buradaki basınç azalınca da açık hava basıncı buradan etki ederek yumurtayı içeri doğru itiyor. Ama sıfır değildir. O yüzden bu yanlıştır. 2. 6. aşamada açık hava basıncı şişe içindeki toplam basınca göre daha büyüktür. Evet. Buradaki gaz basıncı azaldığı için 6. aşamada iterek içeri sokmuştur açık hava basıncı. Bu doğrudur. 3, 7 ve 8. aşamada açık hava basıncı azaldığı için yumurta şişeye girer. Hayır, açık hava basıncı tüm aşamalarda aynıdır. Çünkü açık hava basıncı şişeye girip girmemesiyle alakalı değildir. Denizden yüksekliğine bağlıdır. İşte oradaki havanın yoğunluğuna bağlıdır. O yüzden bu da yanlıştır. Doğru cevabımız A seçeneği, yalnız 2. Bisikletlerde kullanılan hidrolik fren sistemi sürücünün az bir kuvvet uygulayarak fren kolunu sıkıştırmasıyla çalışmaya başlar. Ardından fren sisteminde bulunan sıvı itilerek iki ayrı yüzeyin fren papuçlarını sıkıştırmasını sağlar. Fren diskini sıkıştıran papuçlar disk ile sürtünüp bisikletin yavaşlaması, hatta durmasını sağlar. Aşağıdaki bisikletlerdeki hidrolik fren sistemini gösteren bir şema verilmiştir. Buna göre bisikletlerin fren sistemi ile ilgili yorumlarından hangileri doğrudur? Bakalım. 1. Fren koluna bastırıldığında fren sıvısında oluşan basınç fren papuçlarına zıt yönlü büyük kuvvet oluşturur. Burada da zaten öyle olmuş. Fren sıkılmış. Buradaki sıvı sıkışmış. Bu sıvı da fren papuçlarına bir kuvvet olarak yansımış. Yani onları sıkışmasını sağlamıştır. Bu ifade doğrudur. 2. Sıkıştırılamayan sıvılar basınç kuvvetini sıvının her yerine aynen ilettiğinden bisikletlerde bu sistem kullanılır.
İletilen basınç kuvveti değil basınçtır. O yüzden bu ifade yanlıştır. 3. Sıvılar basıncı farklı derinliklerde farklı büyüklükte ilettiğinden bisikletler küçük kuvvetlerle durdurulabilir. Sıvılar basıncı farklı derinliklerde farklı büyüklüklerde değil. Sıvılar basıncı aynı şekilde her yere aynı şekilde ilettiği için bu ifade yanlış. Doğru seçeneğimiz bu durumda yalnız bir A seçeneği.